Atakum Belediyesi, Atakum Kent Konseyi Kadın Meclisi ve Karadeniz Yeni Ufuklar Derneği işbirliğiyle Samsun Kadın Emeği Festivali Çobanlı İskelesi'nde görkemli bir törenle açıldı.
Burada kadının gücünü bir kez daha göstermiş olacağız. Biz istedik ki siz kadınlar artık evinizde ürettiğiniz ürünleri pazara sunun, gücünüzü gösterin ve biz de sizin elinizden tutalım istedik. Bu fırsatı bize verdiği için her şeyden önce Atakum Belediye Başkanı Sayın Cemil Deveci'ye bir kez daha teşekkür ediyorum. Her zaman kadınların yanında olan, her zaman destekçisi olan ve arkasında güçlü bir kadın olan Sayın Gülay Deveci ile beraber bize her zaman destek oldular. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar, iyi ki bizimleler.
2019'da yerel seçimlerin geçmesinden, devredilmesinden sonra Atakum'da bir kadın kooperatifi kurulması fikri belediye başkanımız tarafından birçok yerde ifade edildiğinde kendime görev edindim ve arkadaşlarımla birlikte, bizimle birlikte olmak isteyen arkadaşlarla birlikte bir kadın emeği geliştirme kooperatifi açtık. Çok da güzel gidiyor. Pandemiye denk geldik ama pandemi bizi durduramadı. Biraz yavaş adımlarla, bebek adımlarıyla devam ettik. Neden? Ayaklarını yere sağlam bassın istedik. Sürekliliği olsun istedik. Kooperatif her ne kadar bir hayır kurumu gibi görünse de, bir kadın birlikteliği gibi görünse de bir ticari işletmedir. Sorumluluğu var. Dolayısıyla bunun devamlı olmasını, sürekli olmasını istediğimiz için yavaş adımlarla devam ettik. Şu anda gerçekten çok da güzel bir noktaya geldik. Bunun meyvelerini şu anda görüyorum. Bu kadar çok kadının bir araya geldiği, emeğinin sadece evde değil, dışarıda da değerlendirildiği ve aile bütçesine, çocuklarına katkıda bulunduğu, emeklerin değerlendirildiği ortamlar bu ortamlar. Bunların artarak devam etmesini istiyoruz. Hatta sürekli olsun, yani 365 gün devam etsin. Emeklerini sürekli değerlendirebilsinler. Toplumda biz de varız desinler. Çünkü kadının olmadığı toplumlar gelişmez. Demokrasi olmuyor her şeyden önce. Biz kadınlar olarak seslerimizi çıkarmak durumundayız. Ekonomimizi düzeltip kendi ayaklarımız üstünde durduğumuz takdirde çocuklarımızı ve bizden sonra gelecek olan nesillere de örnek olacağız demek.
Siz erkeğinin yanında değil, toplumun eşitisiniz, toplumun vazgeçilmezisiniz, olmazsa olmazsınız. Eğer bir toplum demokrasi istiyorsa içinde kültür sanat olacak, içinde geçmiş olacak, gelenekleri olacak. O da sanatla ancak gelebilir. Siz elinizle, yüreğinizle, beyninizle yapıyorsunuz. Kalemiyle bunu not edenler de var aranızda, yazanlar da. Burası bir sanatçı topluluğu. Her birinizi ayrı ayrı kutluyorum. Her birinizi ayrı ayrı kutluyorum. Bu tip etkinlikleri yapıyoruz uzun bir süredir. Bu da onlardan bir tanesi.
Örgütlenin, kooperatif kurun, kurulmuş kooperatiflere üye olun, aranızda işbirliği yapın, buna benzer mekanları kalıcı hale getirelim. Kadın emeğinin pazarlandığı, kadın emeğinin ürün tüketiciye ulaştırıldığı mekanlar oluşturalım. Bizim kooperatifimiz ve Türkiye'nin başka yerlerindeki kooperatiflerde, işbirliği yaptığımız kooperatiflerde kadın emeğini pazara ve tüketiciye ulaştırmaya çalışıyorlar. Kadın emeğinden marka üretmeye çalışıyorlar. Eğer markalaşabilirse, eğer daha nitelikli, daha kaliteli ürünler ortaya çıkabilirse emeğinizde karşılığı ne almış olacaksınız.
DJ İnanç Seven'in müzik şöleninin yanı sıra resim sergisi, sinema gösterimleri, söyleşilerinin yer aldığı festival programı 14 Ağustos Pazar günü sona erecek.